Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Find the Brainrot oynuyorum. Bu oyunu oynamıştım. Şimdi ne yapacağımızı hiç bilmiyorum demeyin. <laughs> Ya ben ne diyorum lan? Bakın, yapacağım şey şu roketi doldurup uzaya uçup ben de kalan uzay, yani uzaydaki yeni gelen brainrotları almak. Başka hiçbir şey değil. Ölürsem ne yapayım ben kendime? <coughs> Biraz daha hastayım, yorumlarınıza geçmiş olsun alırım. Oğlum yeter ya, yeter, her hafta hasta oluyorum. Dur, senin üstüne çıkıp buradan zıplayacağım. Hayır. Ben neye bekleyeceğim? Tabii ki de şunun dolmasını. 675 yapacağız. Yapıyoruz, yapıyoruz. Hazırda duruyor. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Tamamdır, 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 tamamdır. Son 50, son 50, son 50. Son 50, son 50. Bak rokete eşek kadar gelirse bak. Zor zor doldurdum 700'ü kendi kendi başıma. Bak rokete sadece bir kişi gelsin. Son bir. Agaston Raffles. Gazı doldurun, roket havaya uçacak falan mı dedi az önce, bilmiyorum ki. Hadi bakalım. Hop. Bam. Bak. Heh. Full roket, full roket. 15. Geri sayımdan nefret ederim. Hadi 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 hadi. Hadi abicim hadi.
Uzay uçuyor. Buraya uçuyor. Aha, yeni gelen brainrot. Buraya da brainrot mu koyulur be? Aha, Los Catitos'u da oldum. Ama burada bir geçiş yok nasıl? Zaten bu kadardı. Evet, videomuz bitti. Bunun uzunu gelsin diyenler. Yani uzunu gelecek, yarın event varmış zaten. O yüzden bir dakika, Lucky Block açalım. Secret Lucky Block çıkardım. Lan! Oha! %1 şansa çıkan şey çıkardım. Lucky Block bitti. Buradaki Lucky Block bitirdim. Bitirdim ben. Bitirdim. Yes be. Gizemli Lucky Block ve bu bitti. <sighs> Lan bu değil. Admin Lucky Block'u da açıyorum. Belki La Grande çıkar. Belki La Grande çıkar. Çıkar. Çıksın ya. La Grande hiç çıkmıyor bana. Hadi abicim. 0.5 şansla La Grande istiyorum. Carlo veriyor. Carlo veriyor. Çıldıracağım. Carlo nedir abicim? Carlo nedir? Alessio verdi. Bende var. Bende var. Of. Abi inşallah illa ki beni çevrim içe geçtireceksiniz. Peki böyle yapayım. Belki böyle gelir. Böyle dur dur. Ne geldi? Merak ettim. Bir şey gelmemiş oğlum. Klavye var. Klavyeye bak. Grudelo dijital midir nedir? Onu ver ya. Hadi.
Nasıl açacağız? Bir dakika, Los Lucky Carachas diye varmış. Bekle, bu admindeki bloklar hiçbir şey çıkmıyor. Benim bunda şansım yok abi. Burada şey varmış. Los Laco Carachas varmış. Allah belamı vermesin. Neyse, bu videonun bu kadar sonuna gelelim. Dediğim gibi diğer event olursa. Bir an korktum, Marachoni Korozeni <laughs> falan geliyor diye ortadan. Oğlum bende var ki Marachoni Korozeni, bakayım mı? Bir dakika, Taco Blok'ta şansım var mı ki? Bu değil. Bir tane de taco blok açalım. Siz burada hala Allah Secret Lucky Block mu çıkarmayacaksınız? Belki gelir bak yine. İnsanlar alamadı maalesef, tek ben aldım. <laughs> Az önceki <laughs> Secret Lucky Block. Bak böyle duruyorsun, sadece uçuyorsun abi. Mitik Lucky Block çıkmış ol. Of Allah'ım of. Peki ben bir şey yapmaya deneyeceğim. Los Hortus nereden alınıyordu? Ha, tamam. Bu yandaki şeyden alınıyor değil mi? Evet, buradan alınıyor. Bunu nasıl alacağım ya? Anladım. Ulan taktik buldum. Acaba bundan bunun üstüne çıkıp buradan buraya mı atlıyoruz?
Makarna yaptım işte. Fazla yaptım biraz. Onları toparlayacağım. Sonra gece yatarken de kapıyı açıp perdeleri kapıyı sileceğim, süpüreceğim.
İkili zıplıyoruz galiba oradan. Evet. İkili mi zıplıyoruz?
Ben de yapacağım ya.
Tuvalet.
Şey yapacağım. Da dedim yapmayayım dedim.
Benimki ama zıplamıyor ki.
Gene aynı şeyden dedim.
Hı.
Benimki burada ikili zıplıyor.
Enes'le bari yanına koyayım dedim.
Ah, burada zıpladı.
Bu da kalmadı zaten evde yoktu. Enes'i gönderdim. O da şey almış gelmiş. Ayran almış gelmiş bir daha. Onları unutmuş gelmiş.
Ya tam yaparken mi?
Ondan sonra iyiydi. Önce iki süt iki şey demedim.
Benimki yaparım. Bekleyin bekleyin. Hoppala.
Gelse bir yeterdim şimdi.
Valla ben de bakkala gittim.
Bam.
Haşhaş 30 liraymış.
Hayır hayır ya of.
Ondan sonra onları şey yaptım işte. Yemek aldım. İki tane ondan aldım. Abla dedim bir bardak gelmez dedi. Süt aldım. İki tane krem şanti aldım. Unum falan vardı gerisi. Sonra başka pirincim yok. Biraz dedim pirinç aldım.
Yok, bu alttan yapılmayacak. Bu üstten atlanacak.
Zaten yağmur geldi ben sizin gelemeyeceğinizi anladım zaten.
Valla ben de düşünememişim zaten. Benim adam zaten şeyde kalkıyor.
Abi. Abi.
O geç kalkıyor zaten.
Hoppala. Hayır.
Ben zaten birinde falan yattım.
Bravo. Bravo. Bana çok proyum ya. Cidden OP'yim ya.
Kalktım ben.
Tövbe yarabbim.
Ondan sonra hemen kalktım bir şeyler hazırladım. Yağmur dinmiyor. Emin de zaten ben şöyle
Ya nasıl nasıl?
ondan sonra şey yaptım. Sevgi ablaya yazdım.
İlkten yapıyorsun olmuyor.
Abla dedim yağmur dinince mi gidilecek ne yapacak dedim. Hani 3-4 gibi gideriz deseydi. Akşam yoğunluğu olmasa gene söyleyecektim. Ondan sonra beni aradı hemen o. Abam dedi ben dedi dükkana geç gittim dedi.
He şükürler.
Geç gittim dedi.
Lost Ortus.
Ay geç geldim dedi. Ben gelemedim dedi.
Orada bir cisim var.
Evi toplarken dedi evde kaldım yağmurdan çıkamıyorum dedi.
Az önce benim miyavım bak bak.
Dükkana bile gidemedim dedi.
Belki şuradan şey de yapabilirim.
Çok yağdı ya.
Ondan sonra on dedi yarın da dedi çok yağış varmış dedi. Abla zaten ben yarın
Yes be! Yeah!
misafirlere benim misafir
La.
Misafir olacak diye.
ya onu söylemedim ben zaten yarın dedim gelemem. Benim dedim misafirim var.
Tövbe yarabbim, heyecanlanmanın hiçbir zararı yoktur.
Ama dedim bizim dedi abla böyle tam öğlenci saatine denk gelmeden dedi gitsek olur mu dedi. O kendi dedi zaten hafta sonu
Siz sakın benim gibi böyle iyiye çekmeyin.
Olur abla dedim ben fark etmez dedim.
Abi rezillik ya bu.
Öyle işte.
Ya tam yaptım. Sinirden öleceğim, sinirden. Sinir krizi geçiriyorum. Aa!
İki gün hafta sonu çok yağış varmış.
Hay Allah'ım bak.
İşte Eymen'in montunu falan daha yıkanmadı hadi.
Burada geçersin. Nasıl da ölüyorum? Nasıl ölüyorum? Ben ölme yanı mıyım?
Ondan sonra Bir şey yaptım işte.
Abi bak keşke, keşke, keşke bu oyunda böyle bir şey olmasa.
Geldi çamaşırları falan düzenleyeceğim.
Direkt brainrotları böyle alabilsek kolay bir şekilde. Ama hepsi zor alınıyor. Zor. İlla ki zor. Buradan böyle tutunuyordum. Tutunmam lazım illa ki oradan abicim. Tutunmasam olmaz. Nasıl tutunacağız acaba? Son 2 dakika. Arkadaşlar bilmiyorum ama benim tablet Samsung olduğu için çok yer almıyor. Galeride 14 dakika yapıyor. YouTube'da da 14 dakika geçiyor. O yüzden böyle oluyor. Hayır, 42 dakika oluyor da. Tutundum. Şanssızım, şanssız. Görüşürüz.